Bilgi, tecrübe ve deneyimle yazılan bir başarı hikayesinin karşılığı olan Vetaş Plastik, yöneticilerin otuz beş yıllık tecrübesini işleyişinin her aşamasına aktarmayı başarmış ve kurulduğu iki bin bir yılından bugüne sektörün ihtiyaçlarına kalıcı ve kaliteli çözüm üreten bir noktaya gelmiştir. Vetaş Plastik, kuruluşunun ilk gününden beri dünyadaki değişimleri takip etmiş, kalite, standart, sürat ve süreklilik mottolarıyla hareket ederek üretimlerini gerçekleştirmiştir. Bugün tüm üretim süreçlerinde müşterilerin sipariş takiplerini sağlayan modern teknolojik sistemlerle işleyen hatları, on altı bin tonun üzerindeki üretim kapasitesi, nitelikli insan kaynağı ve üç yüz altmış derece çözüm önerileriyle Vetaş Plastik sektöre değer katıyor. Temel işleyiş prensiplerini müşteri memnuniyeti üzerine kuran Vetaş Plastik, bugün ürünlerinin büyük bölümünü Avrupa'ya ihraç ederek sektörün rekabetçi yaklaşımına katkı sağlıyor. on üç bin metrekare kapalı alan üzerinde üretim sürecini gerçekleştiren Vetaş Plastik, ana hedef kitlesi olan reklam ve mağaza torbaları, tekstil ürünleri, endüstriyel ürünler gibi alanlar için ürettiği tüm ambalajlarda müşterileri için üst düzey memnuniyeti sağlamaya çalışmakta ve yine onlar için en ekonomik alternatifleri sunmayı hedeflemektedir. Üretimlerinde kullanılan dünya standartlarındaki materyallerle baskılı baskısız, şeffaf renkli, tek katlı ve çok katlı plastik, film ambalaj ve poşet torba gibi farklı birçok ambalaj üretimi Vetaş Plastik A Ş çatısı altında yapılıyor. Altı renge kadar flexo baskı yapabilen üretim hatlarındaki tüm ürünlerimiz, yüksek kapasitede ve minimum on beş farklı kullanım alanına göre Vetaş güvencesiyle imal ediliyor. Vetaş bünyesinde dünyadaki teknolojik gelişimleri takip ederek gerçekleştirilen üretim süreçlerinin hemen her aşaması yapay zeka ile desteklenmekte.
Ambalajların üretim süreci uygulanan barkod sistemiyle takibe alınıyor, üretimin hangi aşamada olduğu, kesim, nakliye ve transfer aşaması müşteriler tarafından şeffaf bir süreçle takip edilebiliyor. Vetaş Plastik datasına ulaşım izni olan müşteriler, siparişlerini anlık olarak hangi aşamada olduğunu görerek planlarını bu sürece göre yapabiliyorlar. Üretim hatlarımız ve tesislerimizde güvenlik önlemleri, kişisel ve mekan hijyeni Vetaş Plastik için kaliteli üretimin öncelikli unsurlarından. Vetaş Plastik hijyen politikası, özellikle gıda ambalajı üretim alanlarında uygulanan önlüksüz ve bonesiz giriş yapılamama gibi ayrıntılarla şekillenmekte. Vetaş Plastik müşterilerine kalite ve hijyenik ürünler sunmayı amaçlarken, ürün güvenliğini pek çok yasal standartla güvence altına almıştır. Bu doğrultuda sahip olduğumuz kalite belgeleriyle hijyen şartlarını tescillerken, iki bin sekiz yılında aldığımız I S O dokuz bin bir kalite yönetim belgesi ve I S O yirmi iki bin gıda güvenliği belgesi ile tedarikten sunum aşamasına kadar sıfır hatayla beklentiyi karşılama kapasitesine sahiptir. Vetaş Plastik, sürdürülebilir kalkınmayı desteklemek amacıyla doğada çözünebilen, çevre dostu hammaddelerin kullanıldığı ve insan sağlığı odaklı bir üretim süreci benimsiyor. Gelecek vizyonu olarak dünyadaki değişimleri takip ederek rekabetçi bir yaklaşımla ilerlemeyi benimseyen Vetaş Plastik, uluslararası pazarda etkin, ambalaj sektöründe lider bir marka olma hedefiyle hareket ediyor ve bu alanda yaptığı büyük yatırımlarla geleceğe hazırlanıyor.